iki bin bir Bir Uzay Destanı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Stanley Kubrick tarafından yönetilen bu bilim kurgu filmi, Arthur Clarke'ın kısa bir öyküsünden esinlenilmiştir. Senaryosu Kubrick ve Clarke tarafından kaleme alınmıştır. Çağının çok çok ilerisindeki bu film, insanlık tarihinin bilinen en büyük sürecini, yani evrimi anlatıyor. Kubrick'in bu eserinde onlarca konu üzerinde tartışılabilir. Astronomi, bilim kurgu dünyası, teknoloji, astroloji, din, bilinç, felsefe. Sinema izleyicisini bu kadar yorması ve tarihin en iyi filmlerinden birinin olmasının sebebi de belki budur. Filmin ilk beş dakikasında böyle buyurdu Zerdüşt müziğinin eşliğinde bir tutulma sahnesi izliyoruz. Astrolojide tutulmalar ani ve büyük değişikliklerin sembolüdür. Ardından İnsanlığın Şafağı adlı ilk bölümle karşılaşıyoruz. Yeryüzü şekillerini uzun bir süre izlettiren Kubrick, bu şekilleri ilk defa görüyormuş gibi bakmamızı istemiştir. İşte o zaman hiç ve varın farkı anlaşılabilecektir. Filmin başında sabah uyandıklarında bir monolit ile karşılaşan maymunlar görüyoruz. Bu monolit, maymunlara bir diğer deyişle ilk insanları getiren bilincin sembolüdür. Monolite dokunmalarının ardından ilk aleti, yani kemiği keşfederler. Bu keşif ile birlikte medeniyetin ilk tohumlarını atarlar ve önlerindeki dört milyon yıl boyunca kendi soylarının yaptığı gibi birbirleriyle savaşırlar. Savaşı kazanan maymun zafer kutlaması niteliğinde kemiği havaya fırlatır ve sinema tarihinin en büyük geçişlerinden biri gerçekleşir. Kemik bir uzay mekiğine dönüşür. Kubrick, insanlığın evriminin yanı sıra aletin de evriminin sürecini tek bir sekans ile gözler önüne serer. Soğuk Savaş döneminde çekilen bu filmde o döneme ait göndermelerden biri de bu sekanstır. O dönemin savaşı taş ve sopalarla değil, teknolojik alandaki rekabetin savaşıdır. Genel sinema kamuoyu tarafından Kubrick'in uzun plan uzay sahneleri sıkıcı ve gereksiz bulunur. Hatta filmin galasında dört yüz kırk kişi salonu terk etmiştir. Ancak bu filmin Ay'a ilk adım atılmadan bir sene önce vizyona girmiş olması, bu filmin ne kadar ihtişamlı ve zamanının ötesinde bir iş olduğunu gösteriyor. iki bin birin görsel efekt süpervizörlerinden Douglas Trumbull'un söylediğine göre, yapılan çekimlerin toplam süresi filmin son halinden iki yüz kat daha uzun. Filmin süresi iki buçuk saat olduğunu düşünürsek, yapılan çekimlerin toplamı yaklaşık beş yüz saate tekabül ediyor. Filmin özel efektlerinin çekimleri on sekiz ay sürmüş ve toplam beş buçuk milyon dolara mal olmuştur. Filmin toplam bütçesinin on milyon olduğu düşünülürse bu epey yüksek bir tutar. Sinema tarihinin tartışmasız en büyük yönetmenlerinden olan Stanley Kubrick'in on üç Oscar adaylığı bulunmasına rağmen sadece tek bir Oscar'ı vardır. Bu da iki bin bir ile aldığı en iyi görsel efekt dalında kazandığı ödüldür.
Uzun plan uzay sahnelerinin ardından Ay'da bir monolit daha bulunur. Bu monoliti gören astronotlar da tıpkı maymunlar gibi aynı tepkiyi verirler. Korku, endişe ve peşinden gelen cesaret. Milyonlarca yıl önce atalarının verdiği tepkinin aynısı. Aslında bu olay evrimin bir süre sonra başa saracağını kanıtlar nitelikte. Tıpkı yukarı atılan kemiğin elbet geri düşeceği gibi. Astronotlar fotoğraf çekilecekleri zaman monolitten büyük bir çınlama duyarlar. Bu çınlamanın monolitten Jüpiter'e giden radyo sinyalleri olduğu anlaşılır. Ve araştırma için Jüpiter'e beş insan ve bir bilgisayardan oluşan Discovery One ekibi yollanır. Gemide dondurulmuş astronotların dışında Dave Bowman, Frank Poole ve teknolojinin geldiği son nokta olan HAL dokuz bin vardır. Yolculuk sırasında HAL gemide bir arıza tespitinde hata yapıyor ve adeta depresyona giriyor. Kendisini devre dışı bırakmaya çalışan astronotlara karşı nefret besleyen HAL, Paul'u uzay boşluğuna hapsediyor. Bowman bir tornavida ile HAL'u devre dışı bırakıyor. Sonuç olarak insan bir insan yapımını yeniyor ve kazanan yine insan oluyor. Bowman uzayda tek başına süzülüyor ve Jüpiter'in yörüngesine geliyor. Bu sırada monolit tüm gezegenlerle aynı hizaya geliyor ve Bowman bir solucan deliğine giriyor. Bowman'ın hipnoz edici ışıklar arasında geçirdiği yolculuk sinema tarihinin en epik sahnelerinden biri olmakla birlikte bilim kurgu alanının zirve anlarından biridir. Yolculuğun sonunda Bowman'ı bir otel odasında görüyoruz. Birçok dönemden esintiler sunan odada üç farklı Bowman vardır. Astronot Bowman, son akşam yemeğini yiyen yaşlı Bowman ve ölüm döşeğindeki Bowman. Bize belki de evrimin sonunun geldiğini açıklıyor. Ardından odada son kez monolit karşımıza çıkıyor. Bowman yıldız çocuğa dönüşüyor. Nietzsche'nin tabiriyle üst insana ve dünyaya geri yollanıyor. Önce maymun, sonra insan, en sonunda da yıldız çocuk. Filmin sonu ile ilgili Arthur Clarke'ın şöyle bir açıklaması vardır. Eğer iki bin biri tamamen anladıysanız biz başarısız olduk demektir. Cevapladığımızdan daha fazla soru yaratmak istedik. Kubrick ve Clarke tarafından akşam yemeğine davet edilen Carl Sagan da filmi yazısında şöyle anlatır. Hayatlarımız, geçmişimiz ve geleceğimiz güneşe, aya ve yıldızlara bağlıdır. Biz insanlar atomların var ettiği doğayı ve onun heykeltıraşlığını yapan güçleri gördük. Bizler evrenin bu kısmının gözleri, kulakları, düşünceleri ve duygularıyız. Sonunda aslımızın ne olduğunu, kökenimizi merak etmeye başladık. Bizler, yani yıldız tozları, milyonlarca atomun organize birlikteliğinden oluşan, yıldızların ve sonunda bilince varan maddenin evriminin uzun soluklu sürecinde anlam bulduk. Belki sadece yeryüzünde, belki de tüm evrende. Biz tek bir türüz. Yıldız ışığını toplayan yıldız tozu.